Didgori Muharebesi. Selçuklu Devleti, kurulduğu tarihten itibaren bayrağı altındaki konar göçer Türk topluluklarıyla beraber batıda yeni toprak arayışına girişti. Irak, İran, Azerbaycan, Anadolu, Kafkasya, Suriye bu arayışın yoğunlaştığı yerlerdendi. on birinci yüzyıldan itibaren Selçuklu ve Kafkasya'da yaşayan Gürcüler arasında bir dizi çarpışma vuku buldu. Tuğrul Bey ve Alparslan dönemlerinde Selçuklular rakipleri karşısında ezici bir üstünlük elde etmişti. Hatta Melikşah dönemine gelindiğinde Gürcü kralı birkaç kez bizzat sultanın ayağına kadar gelip biat etmişti. Orta Asya'dan akıp gelen kalabalık Oğuz topluluklarının Gürcistan'ın ekonomik ve politik yapısı üzerinde yıkıcı bir etkisi olmuştur. Bu akınlar neticesinde ülkedeki ekili alanlar Türkler için otlak haline gelmiş ve köylü çiftçiler dağlara kaçmışlardır. Gürcü köylülerin dağlara çekildiği, yaşam sahalarının çok daraldığı bu devirde bin seksen dokuz yılında on altı yaşındaki dördüncü David Gürcü tahtına geçmişti. Bunalım içindeki ülkesini toparlamak maksadıyla kolları sıvadı. Amacı ülkesini refaha kavuşturup Türkleri önce Gürcistan'dan sonra Güney Kafkasya'dan atmaktı. Oğuz akınlarının zayıfladığı bir dönemde iç sorunları halletti. Akınlar yaparak bazı şehirleri ele geçirdi. Kazanılan bütün bu askeri başarılara rağmen Türkler kışı halen Gürcistan'da geçiriyorlardı. Bu da ele geçen bölgelerin kaybedilme tehlikesini doğuruyordu. David'in aynı anda hem kendisini ve şehirlerini savunabilecek hem de savaşları sürdürebilecek kadar askeri kuvveti yoktu. Gürcüler, Orta Çağ'ın feodal yapısıyla yaşadıklarından kralın merkezi gücü kısıtlıydı. Ülke siyasi birlikten uzak, derebeyler bağımsız hareket ediyordu. Hatta askeri güçler yerel lordlarda olduğundan kral, rica minnet orduyu toparlayabiliyordu. Kralın güçleri kalelerdeki ufak garnizonlardan ve saray muhafızlarından ibaret sayılabilirdi. Kral David, lordlardan bağımsız, sadece kendisinden emir alan güçlü bir ordu kurmaya karar verdi. Ancak orduya alınacak bu askerlerin ülkenin ekonomisini olumsuz etkilememesi için üretimde çalışan insanlar arasından olmaması gerekiyordu. Bundan dolayı bu askerler Gürcü olmayan kişilerden seçilmeliydi. Bunun için de en uygun millet Kıpçak Türkleriydi. Civar halktan olan Kıpçaklar diğer Türk boyları gibi savaşçı bir toplumdu. Ülkeye çok kolay bir şekilde gelebilir ve uyum sağlayabilirlerdi. Aynı zamanda David, Kıpçak başbuğ Atrak'ın güzelliğiyle meşhur kızı Gurandut ile evliydi. Kayınbabasına bu teklifi kabul ettirmek zor olmayacaktı. Atrak'ın teklifi memnuniyetle karşılaması üzerine bin yüz on sekiz yılında bir grup Kıpçak Türk'ü Gürcü diyarına göç etti. Anlaşma gereğince her haneden bir asker alınarak kırk bin kişilik bir ordu oluşturuldu.
David bir anda sadece kendisinden emir alan büyük bir orduya sahip oldu. Selçuklu Devleti'nin parçalandığı, Haçlıların ve Bizans İmparatorluğu'nun Türk İslam ülkeleri üzerine doğru saldırıya geçtiği, Batıniye suikastlarının yoğunlaştığı ve Türk devlet ve de beyliklerinin birbirlerine düştükleri bu dönemde ortaya çıkan karışıklıklardan faydalanmak isteyen dördüncü David, iç sorunlarını da halletmiş olmanın verdiği rahatlıkla komşu İslam ülkelerine doğru saldırıya geçmeye karar verdi. bin yüz yirmi yılında başkent Kutaisi'den çıkıp büyük bir akına başlayan Gürcü ordusu kısa sürede birçok kaleyi ele geçirerek sınırlarını genişletti. Kralın sonraki hedefi Tiflis ve Gence oldu. Tiflis'teki Caferoğulları emirliği baskıdan bunalınca çevredeki hükümdar ve beylerden yardım istedi. Tiflis halkının yardım talepleri yanında dördüncü David'in Selçukluları Gürcistan topraklarından çıkarma yönündeki çabaları, bölgedeki bağımsız şehirleri kendisine tabi hale getirmesi ve Müslüman liderlerin Gürcü Kralı dördüncü David'i yürüttüğü faaliyetlerden dolayı güçlü bir düşman olarak görmeye başlamaları da Gürcistan üzerine sefere çıkılmasında etkili olmuştur. on dört yaşındaki Büyük Selçuklu hükümdarı Mahmut'un emriyle oluşan ittifakta Sultan'ın kardeşi ve Nahçıvan dolayları hükümdarı Melik Tuğrul, Haçlılarla yaptığı savaşlarla bilinen Mardin emiri Artuklu İlgazi, Bitlis ile Erzen hakimi Dilmaçoğulları Bey'i Togan Arslan Bey ve bunların yanındaki bazı kişiler bulunuyordu. Türk emirleri Gürcülere karşı ittifakın kurulmasının ardından Tiflis'e doğru harekete geçtiler. Melik Tuğrul Gence'den yola çıkarken Togan Arslan Duvin'den hareket etmişti. Necmettin İlgazi de Mardin'den yola çıkmıştı. Buluşma yeri Tiflis'ti. Erzurum, Kars, Trialeti ve Manglis yoluyla Tiflis'e doğru hareket eden seferin komutanı İlgazi, Tiflis'e yarım günlük mesafeye kadar gelmesine rağmen ne Melik Tuğrul'un ne de Togan Arslan'ın kuvvetlerini görebilmişti. Yardım kuvvetleri daha bölgeye varmamıştı. Gürcü kralı ise hazırlamış olduğu ordusu ile birlikte eski başkentten hareket etmişti. Amacı dağlık alanda rakibi pusuya düşürmekti. Ordusunu ikiye ayıran Gürcü kralı büyük kısmını kendi kontrolü altına alırken küçük bir kısmını oğlu Demetre'nin kontrolüne vermiştir. Demetre'nin kontrolündeki ordu ihtiyat kuvveti olarak tutuluyordu ve savaşın önemli bir anında düşmana aniden saldırmak için bekliyordu. David, Niçbisi Vadisi'ni geçtikten sonra burayı ağaçlar ve büyük kayalar ile kapattırarak askerlerinin geri dönüş yollarını kapatmış ve onlara ölümüne savaşmaktan başka bir çare bırakmamıştı. Ordu mevcutları birçok kaynakta birbirinden çok farklı şekilde verilmektedir. Eldekiler kıyaslandığında ve farklı öncül bilgiler göz önünde bulundurulduğunda aşağı yukarı sayılar şu şekilde çıkmaktadır.
Yalnız kalan İlgazi'nin otuz bin askeri varken Gürcü ordusu kırk bine yakın Kıpçak, geri kalanlar da Gürcüler, Alanlar, az sayıda Ermeni ve paralı Franklardan olmak kaydıyla toplam altmış seksen bin dolaylarındaydı. Bazı kaynaklar ise kırk bin Gürcü, geri kalanların Kıpçak ve Alan olduğunu belirtir. Tepelerdeki askerlerine dönen kralın askerlere şöyle seslendiği belirtilmektedir. İsa'nın askerleri yaklaşın. Eğer biz Tanrı'nın düzenini meşru bir şekilde korursak, sadece şeytanla birlikte olanların değil, şeytanın kendisinin bile üstesinden gelebiliriz. Onurumuz ve çıkarlarımız için planım, ellerimizi gökyüzüne uzatarak sevgisi için Ulu Tanrı'ya savaştan kaçmak yerine ölmeye söz vermek, istesek de savaş alanından kaçamayalım diye bu vadiye girdiğimiz bütün açık yolları sık ağaçlarla kapatmak ve bize yakın bir bölgede bizimle savaşmaya cesaret eden düşmana sert bir şekilde hücum etmektir. Ordusunu Tiflis'e kırk kilometre uzaklıktaki Didgori denilen yerde konuşlandıran dördüncü David, iki dağ arasında kampını kurdu. Savaş başlamadan iki yüz Kıpçak Türk'ü teslim olma bahanesiyle Selçuklulara gitmiştir. Lakin bu teslim olan askerler ordugaha girer girmez sağı solu ok yağmuruna tutmaya başlayınca Selçuklu saflarında bir bozulma meydana geldi. Saldırıya uğrayan Selçuklu ordusunun düzeninin bozulmasının ardından uzaktan olan biteni izleyen dördüncü David askerlerine ani bir hücum emri vererek saldırıya geçmiştir. Gürcü öncü birlikleri Selçuklu okçularını yakın savaşa zorlayarak kilitledi. Ani atak karşısında İlgazi düşman öncüleriyle uğraşırken David süvarileriyle tepelerden inerek Selçuklu sol kanadına saldırdı. Müttefiklerinden yoksun İlgazi tepelerden üzerine doğru gelen saldırı karşısında savunma pozisyonuna geçmeye çalıştı. Bu sırada kralın oğlu Demetre de gizlendiği yerden çıkarak Selçuklu ordusunun sağ kanadına doğru hücum etmiştir. Atlıların ardından Gürcü piyadelerin hücuma kalkmasıyla sahadaki durum iyiden iyiye belli oldu. on sekiz Ağustos bin yüz yirmi birde Didgori'de meydana gelen ve sadece üç saat süren bu savaşın neticesinde Gürcüler zaten savaş düzeni bozulmuş olan Selçuklu kuvvetlerini yenilgiye uğratmışlardır. Selçuklu ordusunu mağlup ettikten sonra onları on fersah kadar takip eden Gürcü kuvvetleri çok sayıda Müslüman askeri şehit etmiş, dört bin kadar kişiyi esir almışlardır. Zaferin ardından hemen Tiflis'i kuşatan Gürcüler bin yüz yirmi iki yılında dört yüz yıllık Müslüman şehrini ele geçirip başkent yaptılar. Bu zafer Gürcülere karşı hem Hristiyan hem Müslüman dünyasında bakışı değiştirdi. Kral David ilk kez kendi milli oluşumlarını birleştirip tam manasıyla Gürcistan Krallığı'nı kurdu ve kendileri için altın çağı başlattı.
Timur'un amacı Anadolu'da kendisine karşı olası bir tehlikenin önüne geçmekti. Bu doğrultuda savaş meydanından kaçan Beyazıt'ın oğullarına kendisine bağlı kalmak kaydıyla yarlığlar dağıttı. Böylece Osmanlı tahtı için kardeşler birbirleriyle uğraşacak ve bir tehlike arz etmeyeceklerdi. Şehzade Süleyman'a Edirne ve civarını, Şehzade İsa'ya Balıkesir ve civarını verdi. Şehzade Mehmet ise on beş yaşında olmasına rağmen başta Timur'a boyun eğmeyerek Sancakbeyi olduğu Amasya Tokat tarafına çekildi. Aylarca Timur'un gitmesini bekleyerek Amasya'da, Tokat'ta, Bolu'da askerleriyle dağlarda gezdi. Mağaralarda saklandı. Şehzade Mustafa ve Musa ise Timur'un yanında esir durumdaydı. Timur daha Anadolu'dan ayrılmadan ismi geçen şehzadeler arasında Osmanlı mülkü için taht oyunu başlamıştı. Nefes kesen bu serüven on bir yıl sürecekti.